Arkadaşlar bugün video falan fazla çekemedim arkadaşlar. Yoğundum biraz. Ee, ödev falan yapacağım derken e, videoları unuttum arkadaşlar. üç ay tatilde e, günde beş tane, günde en az on tane ya da beş beş on tane video atacağım arkadaşlar. Şu an hem okul var hem derslere falan çalışmaktan yoruldum arkadaşlar. Videoya e, yine atarım. Cumartesi pazar beş altı tane yine video gelir ama hafta içi fazla gelemez arkadaşlar. Ya evde falan çekerim. Ya gelirim burada YouTube atarım. Ee, yani kusura bakmayın arkadaşlar. Ben okul var. Ödevimi falan yapıyorum arkadaşlar. Hatta şu an bir ödev yapacağım arkadaşlar. Ama yani nasıl hem çalışıyorum hem video falan çekiyorum arkadaşlar her gün. Arkadaşlar ben videoyu falan şimdi çektiysem anında paylaşıyorum arkadaşlar. Mesela şu an yirmi dört Mayıs Salı yirmi iki kırk yirmi iki kırk bir arkadaşlar. Şu an benim çektiğim saat bu arkadaşlar. Tamam mı arkadaşlar? İşte e, vlog falan çekeceğim arkadaşlar evde. Hayatımı sonra eğer on yirmi abone, on abone her abone, on abonede yirmi on abonede çok bir tane beste yazacağım arkadaşlar. yirmi abonede yirmi abonede de çok güzel şeyler olacak arkadaşlar. Takipte ve destekte kalın arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmayın arkadaşlar ve görüşürüz. Bay bay.